Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Red Ball oynayacağız arkadaşlar ve yanımda Eslem var. Bakalım bugün ne yapacağız? Hop şuradan şöyle alıyoruz. Şuradan şöyle gidiyoruz. Şuna bekliyoruz. Şuradan şöyle ve hiç canımız gitmedi. Şimdi hocam en zor alt. Onlar arkadan şimdi biz de bunu takip ediyoruz. Ondan sonra şuraya gidiyoruz. Bir canımız bile eksilmemesi lazım. Şimdi Allah'ın cezasına geldik oyununa. Evet, evet, sıfır canı. Allahu Ekber diyoruz. Buradan da bir can.
Sonra bir canım kaldı.
Evet. Evet arkadaşlar geri, geri geldi. Evet. Şimdi. İşte yan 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 yan. Gitti canım. Gitmedi canım. Oh be. Onlar arkadan. Allah'ım. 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 İki canım gitti. Arkadaşlar iki canım gitti. At geri gel zıpla. At. Geri gel zıpla. Bu kadar. Tamam. Ve boss ve sesi. Gel lan hadi, yiyor mu lan? Yemiyor tabi. Yemiyor değil mi lan? Adam ol lan. Kafana taşı yersin ya. Allah kahretmesin, bana da taş yoktu. Vururum kafanı ha. Nasıl da kurtardım paçayı ama. Allah tepemize atlayacak şimdi. Mega boss geldi. Allah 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 Allah. Ne oldu lan? E? Nasıl? <laughs>
Gitti mi lan?
Oyunu bitireceğiz şimdi Allah'ım. En son hatırladığıma göre ben burada yanıyordum. Ve sıra Eslem'de.
Ben ne yapacağım oğlum?
Şimdi anahtarları toplayacaksın. Lazerlerden kaçıp. Çok güzel oynuyorsun maşallah Eslem. Eslem. Hareket et. Aferin canım benim. İki canımızı yedik. Şimdi ben de atıyorum arkadaşlar. Bitiriyorum oyunu. Bir. Bir can gitmiş olabilir. Her anahtarla bir can gidebilir. Bitti. Bu kadar. Be kavuştuk be. Aga be. Ve arkadaşlar üç dakikalık bir videoda ve süreliye geldik. Arkadaşlar küçük bir topçuk. Bir baktık bunlar karaya dönmüş. Aman Allah'ım. Kara kafalar bizi karaya dönmüş. Böyle çok yakışıklı olduk. Uf uf ne kadar yakışıklıyım. Ben çuval. Hayır. Kimse benim dünyamı kare yapamaz. Dedi. Ya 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 uçuyoruz. Hocam ben burayı nasıl altında geçeyim şimdi? Altın tamamdır. Ben bunu altın yaparım ama. O kadar proluk yeteneğimle yaparım ya. Nasıl ben öldüm? Hocam nasıl ben öldüm? Onu bir söyleyebilir misin? Eslem vallahi kafayı yiyeceğim ya. Şuraya yapamıyor mu ya? Lan kafasız mısın sen? Yavrum benim sen. He? Yavrum benim yapamıyor mu oyunu? Heh be. Oh be şurada bir yanardın inşallah da. Haydi yavrum benim. Haydi yavrum benim. Atla şuraya. Heh geri git. Geri git. Dümdüz yağdır. Arkadaş. Lan zıpla. Allah'ım.
<laughs>
Evet yağdır hadi. Zıpla. Bayağı zekisin. Hadi.
Sağ ol bacım.
Lan bir de tek attı yanlışlıkla ya.
Ay ben nereye gidiyorum?
Taşı yukarıya çekeceksin. Taşı taşın üstünde zıpla zıpla. Taşı şu tarafa doğru ittir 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 ittir.
Allah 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 Allah.
Allah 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 Allah. Geri geri.
Allah.
Tamam sona kadar gittin ya. Eslem şimdi zıpla. Aferin kız. Bir daha zıpla. Aferin. Şimdi dümdüz yağdır git. Yağdır git git yağdıracaktın. Ne yapıyorsun ki ya? Eslem sen ne yapıyorsun? Cidden ne yapıyorsun ya? Adam.
Korkuyorum.
Vallahi var ya. Ee? He.
Ne oldu?
Her bölümü de geçiyor, şansına balına öptüm. Yittir, zıpla, kaç, zıpla. Ya vallahi bütün vaktini aya. Ya ne yapıyorsun? Oradan mı zıplayacaksın? Sen Spiderman misin? La Eslem. Ne yapıyorsun sen? Ya vallahi sen ne yapıyorsun ki ya?
Ne yapıyormuşum?
E bütün zamanımı yiyorsun. Ben şu anda bir... Ben bu... Ya oraya gittirmeyeceksin onu.
Ne yapacağım?
Geri zekalı mısın sen çocuk adam?
Zeynep.
E o zaman bak.
Ha.
Lan Allah'ım.
<laughs> Bunu bu tarafa ittireceğim.
Allah abim. Ne yapıyorsun canım benim?
<laughs> Oyun oynuyorum.
Ya Eslem oraya çık bakayım şuradaki.
Buraya.
Evet oradan da tahtaya atla bakayım. Oradan takladan da öbür yere atla. Öbür yere atla.
Buradan.
Evet oradan.
<laughs>
Eslem'in oynadığı ne kadar da bariz. Evet Eslem'ciğim. Git de şu kare seni bir kessin de hemen izleyeceğim. Allah'ım.
Şuraya bir daha atlayayım.
<laughs>
<laughs> Abi dur, planlarımız suya düştü.
Ha şimdi geride. <laughs> Elin ayarı olmayan çocuk adam.
<laughs>
Çocuk adam. Ha şimdi hızı bas. Zıpla. Oh be sonunda ya. Aferin oh be. Arkadaşlar burayı beş saat Eslem'i bekledik ya. Lan Eslem şöyle oynayamıyor mu ya? Hocam şöyle tık tık tık. Gel bak.
Çocuk adam.
Neyse ben bunu kesmeden gideyim. Tık şuraya ittir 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 ittir. Hop ittirdim öldü o. Tık ben şuradan yağdırdık mı bunu da. Tık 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 zınk zınk. Benimki bak oldu da. İşte bu bak. Baba piroyuz he. Buradan yağdırdık mı? Baba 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 baba. Buradan buradan böyle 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 böyle. Şunu suya ittirdik mi caparlak. Hop. Hop. Haydi yavaşlama. Hızlı. Bakalım. Gözüktü. Vaca. Vaca. Bana ne?
Tek boynuzlu.
Lan ben buradan geçiyordum ne güzel. Yapış yapış yapış. Hızlı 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 hızlı. Tamam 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 tamam. Şimdi ittir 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 ittir. İttir. İttir şimdi de.
Oh tamamdır. Oh. Süre iyileştirme yaptık. Hocam. Haydi görüşürüz enayi. Bir git, bir git, defol git sen. Sen yallah köyüne. Deme. Hop. Hop. Hemen ittir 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 ittir. Hadi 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 hadi. Haydi. Oho gitti ki. Süre iyileştirmesi aynı saniyede girmişiz. Hemen. Hey, yanlış oldu. Ben buradan tekrardan başlayabilirdim. Arkadaşlar çok yanlış bir şey yaptık. Şu anda süreden gitti benim bütün zaman. Ah. Lan oğlum süreden gidiyor bütün zamanım ya. Hocam şöyle bir ittirdik mi? Şuradan da bir uçurduk mu? Şuradan şöyle, şuradan böyle derken hop buradan böyle. Buradan da şöyle. Tamam. Süre iyileşmesi mi iyileşmesi yok. Haydi yavrum benim. Neyi bekliyorsun? Özel bilet mi kardeşim benim? Hop kafasına uçacaksın. Hop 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 hop. Gideceksin şöyle. Uçuyoruz gör kalem açça. Gidemedik tek kalem açça. İster yolumda böyle ister yolumda. Bebeğim vallahi öldü. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Bir dakika lan, ben burayı yaptım mıydım hatırlıyor musun? Arkadaşlar bir dakika ya, ben burayı yaptık. Neyse yaptıysak da bir şey olmaz ya.
Hem ölüyor.
Ne ölmesi ya kız? Ben ölür müyüm hiç? Hiç ben öldüğümü gördün mü sen? Sen benim öldüğümü hiç gördün mü? Arkadaşlar şeydeymişiz, öbür bölümdeymişiz. Süre kaybından ee, özür dilerim. Aynı bölümü gösterdiğimden de gene özür dilerim. Süre kaybı. Abim vallahi kafayı. Neden?
Enayi, ben buraya iki blokta zıplar ki. Bak bakayım. Ben buradan gelişini şöyle yapamaz mıyım enayi seni? Sen şimdi neden üzüldün enayi seni? Enayi kırmızı top seni. Enayi. Enayi illa o mu lazımdı? İlla o mu lazımdı sana? Sana illa o mu lazım lan? Ya ya beyni böyle kullanacaksın oğlum. Oradan odunu düşürsen ne işe yarayacak ki? Hop. Allah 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 Allah. Allah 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 Allah. Oh süre iyileşme. İyileştirmez mi? Hocam sen şimdi şuradan gelsen ben senin kafasına uçsun. Hangisi olmuyor mu ya? Ay. Haydi. Maşallah uç. Uçtu tamamdır. Hadi be. Arkadaşlar sanırım boss fight atacağız. Evet, ikili boss. Bugün iki tane boss kapışması göreceğiz. Yavrum. Oh yandan. İyi kardeşim benim. Boss şimdi böyle mi getirdiniz be? Boss be. Boss be. İkinci boss'umuz. Oğlum hani bak şöyle kafamızı verelim. Bir tane de hiçbir şey yapamayız ya. Tekleyeceğiz zaten. Şu anda canımızı götürmeyin. Şimdi tam ortada duracağız. İki tane kafaya vuracak. Şunu keseceğiz. Şunu da keseceğiz. Ondan sonra bu... Nasıl lan? Arkadaşlar üzülüyorum. Çok özür dilerim. Oğlum. Kestirme yapıyordum. Bir daha basma. <gasps> Ben oraya giderim sandım.
Ben çektim.
Tamam. Videodayız. Arkadaşlar. Ya öbür boss takla atıyor. Öbürü eşek kadar hiçbir şey yapamayız. Oğlum eskiden en güçlü boss lazer boss'uydu. Şimdi lazer boss'u diye bir şey yok hocam. Neden biliyor musunuz? Lazer aman ayı boss'u vardı ya. Ya oğlum. Vallahi kafayı yedirtecek bana güve insan ya. Hızlı. Hızlı. Tamam sen buraya gel de ben senin gene kafana vuracağım zaten. Vurayım kafana senin hızlıca. Hadi. Bak. Hayır. Haydi. Şunu keselim. Şimdi boğaları yollayacak tek canavar. Ya vallahi kafasına vurdum ya. Hocam. on sekiz dakika oldu be. Hızlı olsun diye şöyle yapıyordum. Oğlum. Lan hadi lan. La vallahi kafayı yiyeceğim. İkidir aynı yerde kat katılıyor. Takılıyor. Oğlum boğalara geçiyoruz. Pış. Bak. Boğacık. Reisim benim. Gel. Ben seni. Oğlum. Sakin. Sakin. Perfect. Vur kafasına. Evet arkadaşlar. Bugünlük bu kadar olsun. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıklı kalın. Bu arada arkadaşlar bu boss anne boss bence. Ve öbür bölümde ormanın Hatta şey grafiği varsa izletelim. Ya yokmuş. Ormanın birinci bölüm on altıncı bölümünden başlayacağız ve Karanlık Fabrika'nın otuz beşinci bölümlerine geleceğiz. Tahmin ediyorum. Buralar hiç oynanmamış. Buralarda oynayacağız. Bugünlük bu kadar olsun. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıklı kalın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kesinlikle. Yasin'e ve Armağan'a abone olup like atmayı da kesinlikle unutmayın. Ee, açıklama linkinden Yasin ve Armağan'a Armağan'a gidebilirsiniz. Haydi görüşürüz.